Tohumunoykusu kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bahçenin biraz yukarısında böyle ağaçların içerisinde güzel bir alan var. Oraya doğru gidiyoruz. Havuz var. Size orayı göstermek istiyorum bakın. Şu kavakların olduğu yer. Yürüyerek oraya çıkacağız. Hem yürüyüş yapmış olacağız hem de temiz hava almış olacağız arkadaşlar. Tamam. O kadar yüksekteyiz ki arkadaşlar. Şöyle bir manzarayı göstereyim. Daha yolumuz var.
Ay şuradan yuvarlanıyormuşum.
Şuradan şöyle göstereyim.
Daha
Uzun uzun bir yol. Biraz daha yaklaştık arkadaşlar. Size göstereceğim noktaya.
Eskiden anneannemin bahçesine benziyor.
Burası da komşunun bahçesi. Artık yolu düzleştirdik arkadaşlar. Bayağı dik bir yerden çıktık. Epeyce de bir yorulduk. Ama güzel ciğerlerimiz açıldı. Değdi yani. Bakın kavakların olduğu yere de geldik. Arkadaşlar biz daha önceki senelerde bir araba geliyor. Buralara bakıyorduk. Buralara bir şeyler ekiyorduk, şu aşağılara.
Keşke Emre abi de ya.
Sonrasında aşağı tarafa indik. Yine aynı alandayız. Bakın buradaki ağaçlarda babamın emeği var.
Ağaç koyuyorlar bir de.
Arkadaşlar bu tel de bizim kapımızdı. Buradan giriyorduk. Hala duruyor. Babam koymuştu buraya. Koyunlar, keçiler girmesin diye. Şunlar asmaları falan da hep babam yapmıştı. Bakın. Şöyle aşağı doğru şu tarafa da göstereyim de. Daha aşağılara doğru da bakıyorduk. Şimdi şuradan havuza doğru giden bir yol var. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Bakın buraya da boru döşemiş birileri. Şurada da su gibi, su deposu gibi bir şey yapmışlar. Sanıyorum oraya su birikiyormuş. Umarım net çekiyordur arkadaşlar. Çünkü öyle güzel gözüküyor ki gerçekte burası. Saksağın sesleri var. Kargalar var.
Biraz daha güneşli gelseydik arkadaşlar, güneşli havada daha güzel bir çekim yapardım. Olmazsa güneşli bir günde yine bir çekim yaparım. Buradan gidiliyor değil mi? Unutmuşum yolu. Epeydir gelmedim ben de. Burada zaten yol var. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Karga, saksağan sesi sanırım bunlar. Birazcık bizi duyunca rahatsız oldular. Yerlere de bakıyorum. Yılan mılan olur. Basmayayım üzerine. Rahatsız etmeyeyim hayvanı. Her an herhangi bir hayvan çıkabilir arkadaşlar buradan. Bakın burada da havuzun su açma kapama yerleri var. Arkları var. Şu sarmaşığı görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aslında var ya, güneşli bir günde gelecektik. Gündüz. Buralar bayağı karanlık oldu çünkü. Biraz da soğudu artık arkadaşlar hava. Korku filmi gibi arkadaşlar. Danananan. Ayşe bak burada pelitler var. Pelit almak istersen. Bakın arkadaşlar. Bu da bir pelit. Şunlar da
Alacağım ve cebime atacağım hatıraları.
şapkaları. Bakın burada da su var.
Burada ceviz ağacı var arkadaşlar.
Evet.
Geçen sene ceviz bulunca onu da
Her yer sarmaşık. Çünkü sulak bir alan burası. Evet. Suyun sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Buradandı değil mi? Buradan mı? Gençler, buradan mıydı? Havuzun olduğu yere geldik arkadaşlar. Size göstermek için sabırsızlanıyorum. Bir yandan da akşam ezanı okunuyor. Aslında güneşli bir günde gelsek daha iyi olurdu. Daha net gözükürdü her şey. Sarmaşıklara bakın arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Çok güzel arkadaşlar. Acayip güzel. Şu görüntüye bakar mısınız? Şahane bir görüntü. Suya kadar inmiş ağaçlar. Büyük bir havuz. Bu havuz arkadaşlar yıllar öncesinin havuzu. Yani yeni yapılma bir havuz değil. Yıllardır burada. Ben kendimi bildim bileli. Tarihini bilmiyorum tabi. Şöyle de yanında değişik bir şeyler çıkmış. Sanıyorum çiçek gibi bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de etrafı çekeyim. Bakın kavakların olduğu yere geldik. Biraz zor olsa da çok güzel oldu arkadaşlar yürümemiz. Hem size buraları gösterme fırsatım oldu. Aslında diğer tarafına geçebilsem orayı da gösteririm size. Şöyle bir kenardan ilerleyip bir bakayım. Geçebilirsem o tarafı da, tam şu karşıyı da göstereyim size. Bu tarafa geldim arkadaşlar. Ama ve lakin hava karardı. Ben buraya gelene kadar şöyle yakından çekeceğim size. Suyun kaynağını görüyor musunuz? Çok güzel akıyor. Sarmaşıklar var. Buraya da ağaçları kesmişler, koymuşlar arkadaşlar, kütükleri. Şöyle rengarenk görsel bir şölen var burada.
Tam bir arabanın farını yak.
Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Gece oldu artık.
İki numara ben önden gideyim, sen git. Gel. Gel bunu.
Burası daha düzmüş ya. Bakın güneş batmaya başladı. Şuradan iniş var mı bir bakayım. Evet, buradan iniş var. Biraz dik.
Arkadaşlar bayağı karardı hava. Biz yukarıda kaldık. Yolu da bulamıyoruz gibi ya. Bulduk sanırım. Önce bir kararsız kaldık ama sonrasında yolu bulduk. Şöyle hem size çekim yapayım hem de yol için ışık yapayım. <laughs>
Ayşe şarkı söylüyorsun da video çekiyorum.
İki ses Ayşe.
Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Düz alana indik.
Sen buraya geldik, sıkıntı yok, geldik.
Evet evet geldik. İyice hava kararmadan inebildik arkadaşlar. Şöyle de bir mavi gökyüzü var.
Burası güzel miydi? Güzeldi. Yarın da gerek mi buraya?
Evet. Pek bir kararsız dedi ya, neyse. Yarın bu kadar hızlı inmeyiz. Şu an gece olduğu için hızlı indik. Şöyle de çekeyim. Evet, düz alana indik arkadaşlar. Şöyle bir yukarı tepeye çıkalım da size ışıklı manzarayı. Şöyle tepeden bir görüntü çekeyim sizlere arkadaşlar. Videomu da burada noktalıyorum. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.